Ha bu elli yedi tane halife nasıl oldu onu da anlatayım da. Efendim, gücenmişler. Dedim ya dergahın kapısına kerametle yazılmış sıdk ile gelenler olurlar kamyab. Sıdk ile gelen yok. Veya varsa da az. Hepten de yok değil tabii, var ama az. Azdan az yani. Cenab-ı Muhyiddin İstanbul'daki Osmanlı'dan kalma meşayihle çok nazik surette görüşmüşlerdir. Hatta onları taltif etmişlerdir. Aman Efendi Hazretleri. Hepsini başının üstünde tutmuştur. Fakat kendine yar bir kimse bulamamıştır. Dervişlerinin gece mesela bir yere gidilir, herkes yatar, o yatmaz. Dolanır, üstü açık olan var mı üstünü örter. Efendim, bilir o, filanın cebinde mangırı yoktur. Gece gider gizli gizli ceketine para koyar filan. Böyle. Mesela şeye gidilir, e, pikniğe gidilir. Şey kurdurur mübarek. Salıncak. E salıncak kurdurursun. <laughs> Bu pikniğe gidenler bilir bunu. Büyükler boyuna çocuklara debelleş olurdur veya beş dakikada ben bineyim filan gibi. Çocukların boyuna şeyini bozarlar. Salıncak keyfini bozar büyükler arada. Hazret böyle bir şey olmasın diye ne yapar? Salıncağı önce kurdurur. İlk kendi sallanır. Oturur, kendini sallandırır ki diğer ihvan, aa efendi de sallandı diye oradan cesaret alsınlar, utanmasınlar. Şimdi büyükler binecek, çocuklar bir bekleyin bakalım. Ondan sonra herkesi sırayla bir kere bir beş dakika sallandırır. Tamam mı? Hepiniz hevesinizi aldınız mı? Şimdi çocukların da salıncak, bir daha kimse salıncağa binmeyecek. <laughs> Çocuklar da çocukları kurtarır o vesileyle. Veya hamama gider. Allah gani gani rahmet etsin. Arnavut ihvanından bir dedemiz vardı. Ee, onun da ismini vermeyeyim. Madem ki kimsenin ismini vermiyoruz. O zat Hazretin tabiriyle zevk pezevengidir. Ee, kurnanın üstüne evden dolmalar, börekler, o zaman gazoz yeni çıkmış. Gazozlar, efendim kuru yemişler filan böyle kurnanın üstünü, şey kurnanın diyorum, göbek taşının üstünü böyle donatır. Efendim, Hazret orada hem sohbet eder, hem ilahi okur, hem gülerler, hem hikayeler anlatır. Bir taraftan da onlar taam edilirken her çıkışta öyle söylermiş hamamdan. Bir yere gidecekseniz gezmeye evladım, filan beyle gidin. Çünkü o zevk pezevengidir. Efendim, bir gün gene böyle hamamdan dönüyorlar ihvandan.
Şeydeki, otobüsteki birine demiş ki, yahu demiş, sen devrin kutuplarından bir, nasıl bakayım, sen devrin gavsusun, gavsın, ben de kutupum demiş dervişine. Ama o adamın böyle evliya olmaya bir şeyi var. Evliyalık meraklısı yani. Ben evliya olayım falan. Hazretle ondan istihza ediyor. Sen gavsın, ben kutupum diyor. İyi de adam bunu ciddiye alıyor. İşin fena tarafı. Hazret göçtükten sonra otobüste bu hale şahit olanları da şahit getiriyor. Yahu sen orada değil miydin? Efendi baba bana öyle buyurmadı mı? Sen gavsın ben kutubum demedi mi? Yahu dedi, Allah cezanı versin ama bir sor ki neye dedi? Senin o havada uçan halinle Hazret istihza etti. Belki uyanırsın diye sana şey yaptı ama yok. O onu da dava etmiştir o adam ömrünün sonuna kadar. Ben gavsum, efendi baba kutuptu ya filan. İşte böyle adamlar etrafında umumiyetle. Veya ne gibi adamlar? Adam esnaf. İlk mektebi zor bitirmiş. Muhyiddin Ensari Hazretleri arz ettiğim gibi hakimlik yapmış. Efendim meydan muharebesinde zabitlik yapmış. Efendim komutanlık yapmış filan. Zahiri tahsili itibariyle böyle, manevi tahsili ayrı. Bir vazifenin nakipliğini verdiği adam ilkokul mezunu. Şimdi ilkokul mezunu bir adam içtimai hayatta nereye kadar bir mevki sahibi olabilir zahiren? Veli olur, gavs olur, manevi kısmını konuşmuyor. Zahiri olarak belli bir yere kadar. Fakat Hazret ona bir mevki verir, bir hizmet mevki. Sen işte bilmem ne dedesi oldun. Ona verir, yetiştirir falan. Sonra o adama profesörler gelir, el öperler. Paşalar böyle paşalar gelir. Ama Efendi Hazretleri'nin işte bilmem ne nakibiymiş bu adam diye ona dede sultanımız falan diye hürmet ederler. Hazret kendisi Hıtmi Rifai Muhiddin diye imza atıp biz bizden evvelki bu yolda hizmet etmiş büyüklerin ayağının tozu olsak bizim için ne büyük saadettir diyen ve hiçbir zaman köşeye oturup da ayağına hizmet beklememiş, daima sıhhati müsait oldukça bizzat da dergahın içinde fiili hizmette bulunmuş. Dervişlikten aldığı zevki hiçbir şeyden almamış bir zatın yetiştirdiği bir adam iki üç kişi ona dedeciğim, dede erenler, dede sultan filan diye paşalar filan elini öpünce adam kendini bir şey zannetmeye başlıyor. Ben, ben de neymişim be filan. İşte o ben de neymişimden de çok baş aşağı yuvarlanıp beyin üstü düşen adamlar olmuştur. Ha ama mesela e, Hazretin kadrini bilen bir kimsenin misalini vereyim. Girit asıllı Mehmed Selim Baba diye bir zat vardır. Bu zat aynı zamanda tekkeler açıkken Kılıçlı Baba Rifai Tekkesi meşayihindendir. Efendim onun fakir hanımını tanı tanımıştım. Fatma Anne, Anadolu Hisarı'nda idi Hane-i Saadetleri. Mesela bu zat Mehmed Selim Baba adam iki tekkenin şeyhliğini yapmış o Hazreti Adam. Halife yetiştirmiş, dervişleri var. Ve öyle böyle şeyh değil yani, aldığı kağıda güvenip de şeyhim diyenlerden değil. Hazreti Seyyid Ahmet'in tasdikinde olan maneviyat sahibi adam. Fakat işte bu kamil adamlar, ah o kamil adamlar, au, nerede? Biz, biz ekmelden misal veriyoruz. Kamil nerede ki ekmeli bulasın? Efendim, kamil adam. Ama iki tekkenin şeyhliğini yapmış halifesi var, dervişi var. Yok, bunu gidip illa bir ekmel zata boyun kesmek lazım şuurunda bir adam. Hazreti Adam. Artık nasıl Hazreti Pir Efendimiz mi göstermiş, Hazret mi kendini göstermiş bilmiyorum. Muhammed el Ensari Hazretlerine gidiyor, kapılanıyor. Diyor ki efendim ben bu kapıya size geldim. Buyurun, taç burada, hırka burada, icazetler bu, bunlar halifeler, bunlar dervişler. Hepimiz sizin köleniziz bundan sonra, sizin kapınızın kuluyuz. Efendi kabul ediyor bu zatı. Ve o iki tekkenin şeyhliğini yapmış olan zat bir daha hayatında şeyhlik yapmamıştır. Hadi Muhammed el Ensari Hazretleri'nin zamanında yapmadığın, Muhyiddin Ensari Hazretleri zahiri yaş olarak e, Mehmed Selim Baba'dan daha genç. Efendim, o Muhyiddin Ensari Hazretleri'nin huzuruna gelir, kapının kenarında yere otururmuş. Böyle pek görünmeyeceği bir yere oturur. Orada muhibban gibi kenarda oturur. İki dizinin üstünde. İki tekkenin şeyhliğini yapmış. Bir de aynı zamanda Muhammed el Ensari Hazretleri'nin halifesi öyle oturur. Boynu bükük oturur. Efendim baba onu fark edince yerinden zıplar Muhyiddin Ensari Hazretleri. Hemen koşar. Aman Selim Baba Hazretleri. Aman efendim, Efendi Hazretleri buyurun lütfen filan. O yok efendim filan der. Yok, onu alır. Muhyiddin Ensari Hazretleri baş köşeye oturtur. Artık o baş köşeye oturunca sıkılır, terler, efendim rahatsız olur. Ne yapacağını bilmez.
Muhyiddin Ensari Hazretleri de babasının halifesi. Ona hürmet eder. Hazreti Pir Efendimiz'i hatırlayalım. Derviş geldi de ayağa kalktı, onu kendi yerine oturttu, hizmetini yaptı. Dediler ki efendim bu kimdir? Şeyhimin dedi dervişidir. Efendim siz şeyhinizin halifesi olsun, o da şeyhimin dervişidir. Onun gibi. Efendim baş köşeye oturtur. Sözü ona, efendim, Efendi Hazretleri bir şey buyurun, müstefid olalım, mütefeyyiz olalım efendim. Aman efendim estağfurullah. Biz buraya sizi dinlemeye geldik. Sizin feyzinizden müstefid olmaya geldik. Biz kimiz, ne söyleyebiliriz huzuru halinizde? Selim Baba ne söyleyebiliriz? Efendi Hazretleri de aman efendim bir şey buyurun. Artık o bir şey buyurun. Öbürküsü rica ederim ben nasıl bir şey buyurayım demekten sohbetin yarım saati böyle geçer zaten. Hadi bakar ki Muhyiddin Ensari Hazretleri Selim Baba bir şey konuşacak gibi değil. Bir şey söyler. Öyle değil mi efendim? Ne buyurursunuz? O da evet efendim filan der. O zar, zar zor kaçar. Cemiyette kalabalıkta fazla durmaz. Yalnızken gelir efendiyi ziyaret eder. Yüzünü yerlere koyar. Öyle. Bir de böyle de, böyle de adamlar var ama bunlar o kalabalığın içinde çok ender kimseler. Efendim, eh, Kadiri Piri Saniliğine geleceğim de şimdi bazı hatıraları hücum etti zihnime buradaki şeylerden mücerret olarak notlarımdan. Ee, mesela şöyle bir alçak kapısındaki akreplerden misal veriyorum. Hazret hasta. En üst kat harem kısmı orada yaşıyor ailesiyle beraber. Hasta yatağında yaşı yetmiş yani seksenlerde. Bir tabii Nigar anneye hizmet için, yani Nigar anneye yardımcı olmak için ki Nigar anne hanımının şey affedersiniz efendisinin şahsi hizmetini de kimseye bırakmamış. Bunu Nigar anneyi gören herkes söyler ki Nigar anne efendiye hani bir bebek gibi, bir çocuk gibi baktı. O kadar nazenin bir şekilde baktı. Onun için efendinin hiç şahsi hizmetine kimseyi karıştırmaz. Fakat gelen giden oluyor. İşte genç hanım bacılar, bacılardan da Nigar anne işte ne bileyim ben orada ucundan tutacak bir şey insanlar çıkıp giriyor. Biri geliyor şimdi, ihvandan biri geliyor. Dergahın aşağı katında öbür derviş kardeşine soruyor. Diyor ki efendi baba nasıl, ne yapıyor yukarıda, nasıllar diyor. Şimdi bu dergahtaki tırnak içinde derviş denilen bu melun, bu akrep ne diyor beğenirsiniz? Vallahi genç hanımları almış yanına, bilmiyorum ne yapıyor.
Yani insan, hani Şah-ı Velayet Efendimizin bir sözü var. Cenab-ı Şah-ı Velayet'e bir gün biri demiş ki ya Ali, bir adam senin aleyhinde konuşuyor. Böyle bir rivayet var yani. Hazreti İmam da buyurmuşlar ki benim, benim o adama hiç iyiliğim dokunmadı. Niye konuşuyor ki benim aleyhimde <laughs> demiş. Yani umumiyetle iyiliğin dokunduğu insanlar senin aleyhine döner. Ee, Arif bir adamın bir tespiti vardır bu hususta. O da çok hoşuma gider. Diyor ki sonradan sana muhalif olan kimseler, senin aleyhine dönen kimseler, dikkat et, seninle iyiyken sana çok tabasbus eden kimselerdir. Yani riyakarane çok eğilen, riyakarane seni çok metheden kimselerdir. Muhabbetinden, hakikaten hürmet ettiğinden değil. İşte aman efendim, yaman efendim, canım sultanım, babacım, dedeciğim, sultanım efendim filan. Ha. Onlar aslında bir tarafıyla içlerindeki nefis şey yapamaz. Onu hazmedemiyordur. Ne zaman ki nefis fırsat bulur, senin aleyhine döner, o içinde biriktirdiği bütün cerahatı kusar diyor. Senin tamamen aleyhine döner. İşte Muhyiddin Ensari Hazretleri de böyle olmuştur. Efendiciğim, efendi babacığım, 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 babacığım. Ondan sonra ne yapıyor? Vallahi işte genç hanımlar yanında ne yapıyor bilmiyoruz. Böyle adi, böyle alçak, böyle ahlaksız, rezil adamlar huzurundakiler. Çoğu yani. İstisnalar kaideyi bozmaz kardeşim. Efendim, mesela Hazretin bir fermanı vardır. Bıktım, usandım artık hepinizden. Bir dağ başı bulacağım, bir mağaraya, bir insanın gireceği kadar bir yere gideceğim. Vallahi bir Fatiha çekeceğim Hazreti Pir'e, kapatacağım bu dergahı, gideceğim kendimle meşgul olacağım. Usandım, yoruldum, bıktım artık sizden. Çünkü dört yaşından beri hizmette ömrünün her dakikasını, kardeşim beş tane çocuk yetiştirmiş. Bir tanesi iki kız, üç oğlan. Üç oğlan, iki kız. Efendim, bir de evlat acısı çekmiş. Beş yaşında bir şehzadesi var. Mehmet Aziz, Seyyid Mehmet Aziz, beş yaşında oturduğu yerde vefat etmiş. Çok da güzel bir çocukmuş. Böyle sarışın, mavi gözlü, akça pakça, insan güzeliymiş yani. Hazret buyurmuşlar ki bu çocuğu göz yedi demişler. Kem nazar çok tesirlidir. Safa nazar gibi. Safa nazarı da tesirlidir. Kem nazar da tesirlidir. İnsan nazarında çok e, bilinmeyen kuvvetler vardır. Her neyse. Bir de otuz üç yaşında bir evlat acısı çekmiştir. Bir mahdumu Seyyid Abdülkadir Şerafeddin Efendi.
O da trafik kazasında vefat etmiştir. Binaenaleyh Hazret iki evlat acısı, biri otuz üç yaşında, biri beş yaşında çocuğunu kaybetmiştir. Harp görmüş, gazi olmuş, tekkelerin kapatıldığı zamanki acıyı yaşamış, babasının omuzlarının çöktüğü zamanı yaşamış, tekkenin satıldığı zamanı yaşamış, birçok iftiralara maruz kalmış. Bunların hiçbirine gıgı çıkmamış, eyvallah etmiş. Kardeşim ben size burada meydan açmışım. Yani arasanız gökte yerde bulamayacağınız bir nimeti önünüze sermişim. Sizden tek bir beklediğim var. Adam olun, eşek olmayın, insan gibi yaşayın. Yok. E artık o, o hale karşı da Hazret bıktım usandım dese hakkı var yani. O da ayrı mesele. Efendim. Babasına aşıktır. Babasına aşıktır. Babasının mürşididir aynı zamanda. Konuşurken umumiyetle babasından misal getirir yani. Babam böyle de söylemişti. Zaten bir babam der. O bir babam deyişi vardır onun. Ağzından bir tane daha bir babam çıkar yani. Babam, babam der. Babasına aşıktır. Ee, babasının hiçbir sözünü yere düşürmemiştir. Mesela ailevi bazı hadiseler var. Burada anlatmayacağım. Yani normal mantıkla bakıldığı zaman ya bu kadar da insan babasının sözünü dinler mi kardeşim? Tamam, öyle bir yere. Yok, öyle değil. Hayır. Böyle yapacaksın, baş üstüne. Böyle yapmayacaksın, baş üstüne. Yani her babasının her emrine itaat etmiştir. Ve e, bir ömrü babasıyla yaşamıştır. Yani babası göçtükten sonra bile hep babasının hayaliyle, babasıyla olan günler, babasıyla olan hatıralar, bütün ömrünü babasıyla yaşamıştır. Efendim, zaten e, esas aşk da böyle bir şeydir. Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendin, boynuma taktın, bitti yani. Artık dünyası ahireti odur onun, her şey onun etrafında döner. Hazreti Muhyiddin de böyle. Bir kere babasına aşık olmuştur, her şey babasının etrafında döner. E, hayatının bütün eğlencesi babasıyla olan hatıralarıdır filan. Böyledir yani. Babasını anlatmak, babasının yolunu ayakta tutmak, babasının tekkesini ayakta tutmak filan. Budur. Efendim, dediğim gibi çok gayretli bir, bir de bu arz ettiğim meseleleri bir ömre nasıl sığdırmış? O da çok mühimdir mesela. Beş çocuk, hanım, bunların geçimi, bu kadar bugüne az evvel kadar anlattığım hayatındaki, zahiri hayatındaki hadiseler bir insan ömrüne bu kadar şey nasıl sığmış? Bir de üstüne yetmiyor, muhtarlık da yapıyor.
Efendim. Seyahatlere de gitmiştir mesela. İki kere hacca gitmiştir. Biri Kıran haccı olmak üzere. Efendim, Hazreti Pir'e gitmiştir. Bağdat Hazreti Gavs-ı Geylani'ye gitmiştir. İmamların türbelerini tek tek ziyarete gitmiştir. Suriye'ye gitmiştir. Efendim, Anadolu'da zaten askerlik zamanında gezmedik yer yok. Bunları nasıl şey yapmış değil mi? Bir ömre acayip sığdırmış. Efendim, e, Hazretin insanlara ulaşmak, insanları o dinsizlik modası olan Evliyaullah'ın yolunun kötü gösterildiği zamanlarda mesela tarih şuuru versin diye İstanbul'un fethinin beş yüzüncü senesinde bin dokuz yüz elli üçte, hatta daha o zaman yeni emekli olduğu için bıyıkları da tığlıdır mübarek, matruştur. Efendim, başına sarık sarıp sırtına Haşemi cübbesi giyip e, Ok Meydanı'nda Fatih'in namaz kıldırdığı namazgahta bilmem kaç bin kişiye, gazete küpürü bende var, bilmem kaç bin kişiye mesela beş yüzüncü Fethin beş yüzüncü senesinde namaz kıldırmıştır. Ee, millet Allah demeye korkarken Hazret İstanbul'da böyle binlerce insanı toplamıştır o meydana ve vaaz-ı nasihatta bulunmuştur. İşte İstanbul'un alınışın hadisesini anlatmıştır, buradaki manevi meseleleri anlatmıştır filan. Hiç korkmaz yani bir şey. Efendim,